Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın ilk bölümüne e, hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Birlikleri falan basacağız. Savaşacağız ilk bölüm olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi e, bu benim şeyim, yani köyüm. Taktik olur, olursak bura benim klanım. Azebom klanın adı. Ee, Allah'ın izniyle dördüncü şeye yükseleceğiz. Seviye klan. Yusuf Baba var. Hani güzel bir takımımız var. otuz bir kişilik ekipten oluşan. Yani nasıl tutturdularsa artık onları bilmeyeceğim. Ee, denelim gibi üç tane topçum var. Üçü de yedinci seviye, yani basılmayacak. Yani daha altıncı seviye olduğu için. Neden? Hepsini yükseltip sonra bunu basacağım. Yani basacak olsaydım bunu bastım. yirmi, yani üçe bastım onu. Sonra bu vardı. Sonra bu var. Yani bayağı bir şey bastım. Sonra duvarları bastım. Basmak istesem basarım. Bir tane işçimiz burada. Bir tanesi de yirmi iki. Bir de bunlara basıyorum. Bunları geliştirirseniz, yani şunlar gibi, altın madeni gibi, hani size daha çok, yani max deponuz dolabilir. Size bir de taktik vereyim. Yani bilgi taktiği olarak. Benim taktiğim bu. iki tane bombacı, yirmi, yirmi altı tane okçu, on yedi tane de ikinci seviye dev. Güzel aslında, güzel işime yarıyor. Klandan da istiyorum yani, e, bilgi olarak basalım. iki tane binici, beş tane beşinci seviye, beş tane dördüncü, on tane, iki tane büyücü. Bir saldırı yapalım. Ya da durun bir dakika. Mesela gelelim. Bana saldıran, yani saldırı günü ben onlara saldırmışım. Görüyorsunuz. Yani bu stratejiyle burada biraz şey yaptım yani. Adamlarda güzel bir şeyler çıktı. Ee, burada okçuları saldım. Yani gördüğünüz gibi çok fazla yenilmedim. İki tane ardı ardına vermişim. Ondan gerisini almışım. Bir dakika. İki tane, üç, üç tane kaybetmişim. Gerisini almışım. Ee, gelen kutuları başlayayım. Evet, görüyorsunuz gibi benim de dekorasyonum böyle. Üç tane okçum, üçü de e, altıncı seviye. Çok saldıran yok arkadaşlar. İkinci, iki, iki, bunlar altı, altı, beş, altı. Bir dakika ya, şunların yerini bir değiştirek.
Niye böyle bir şey yaptığını derseniz daha güzel olacak. Şimdi hmm, hastayım biraz onu. Çok ezik bir şey çıktı. Güzel bir altını da var. Bize yer yarar mı bir bakalım. Evet, çıktı. Hemen şöyle buradan devler basalım. Bir tane buradan saldırı yapalım. Tamamdır artık. Buraya da bir şey tamam. Tamam. Büyücüler gitti mi? Büyücüler gitti mi? Evet. Öyle bir şey mi? Evet, okçu da işte evet. Sonra da biraz hava yıktılar. Güzel olur. Evet, evet, evet. Havanı da yıktılar. Çok güzel olur. Bizim işimize yarar. Evet, tamam da yıkıldı. Sonra büyücü yiyor. Büyücüyü de yıkarsa çok güzel. Hani çok güzel bir strateji. Büyücü de onu yıkamaz, deviremez gibime geliyor. Orada yaparken devler e, okçunun da bir aldı. Evet, artık bizimdir yani. Güzel bir şey. E, çok güzel. Beğendim ben bu stratejiyi. E, burada saldırı varmış. Buradan da aldıklarında direkt buraya geçerler ve güzel bir yıkım olur. Bir tanesi buraya saldırıyor herhalde. Evet, bir tanesi saldırıyor. Çok güzel. Buradan evet alacağız. doksan bir altın. Yani bize yarayacak. Ben e, altını öneririm. Altın yani zamanlarını falan yükseltiyor. E, bir tanesinde de yani şey olur. Yani yüzde yüz gördüğünüz gibi aldık. Evet, bonus ikinci olduğumuz için. Evet, hazinemize bir bakalım. Ee, hmm, birazcık küresele gidelim. Küreselde falan nerede falan nerede. Evet, gördüğünüz gibi tekrar stratejiyi söyleyeyim. Bura e, full on tane, iki tane, iki tane bundan. Ee, bir dakika. yirmi altı tane de bundan, çok güzel. Evet. Sonra da yani bu daha birinci olduğu için basalım bundan. Süper. Sonra neyi geliştirsek acaba? üç yüz elli altınımız var. Okçuları basarım gibi geliyor da yani. Okçular müthiş. altıncı seviye. Havaları bassam. Evet, havaları basalım.
Evet, yarın havanlar olur bence. Yarın ne biter. Şunu da yok. İlk önce bu bitsin. Taş harcamayın. Ben önceden bilmiyordum. İki tane inşaatçım var. Ee, şunu almaya çalışıyorum mesela. Nerede o? Heh. Ben bir ara buraya kadar geldim. Yani bin iki yüz beşe kadar. Profilime de bakın. bin iki yüz beşe kadar geldim. Sonradan karar verdim inmeye. Çünkü hani benden kaç kat, hani o zaman da yirmi beş mi öyle bir seviyedeydim. Çok saldıran oluyordu bana. Yoksa ben bayağı giderdim yani. Bu videonun da burada sonuna gelelim artık yani. Yapacak hiçbir şey yok. Adamlar basılsın. Tekrar bir video çekebiliriz belki. Evet. İyi günler ve iyi yayınlar size. Ee, abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız bize büyük bir destek veriyorsunuz. Clash of Clans'ın ilk bölümü, yani bunun savaş derisi. Abone olun, arkadaşlarınıza deyin böyle böyle. Hani herkese artık, hani herkes telefondan oynuyor. Bilgisayardan oynuyorum şu anda ben. Hani bitti bu galiba. Evet, buradan da bayağı bir şey almışım, tek oyuncu filan. Şu da olsaydı iyiydi ya. İki dakikada yani bir takımımızın keserine bakalım. Bir dakika, buradan mıydı? Savaş ayrıntıları filan. Düşman savaşını. Ne bunlar bayağı bir şeymiş. Öğrenelim. Klanın bakalım savaş günlüğüne. Evet, gördüğünüz gibi son ilk başlarda yenilmeye başlamış bir takım. Sonra almış, kazanmaya başlamış, devirmeye başlamış, başlamış, başlamış. Sonra beşten yenil, yenilmiş, iki tane almış, üç tane kaybetmiş, bir tane almış, bir tane yenilmiş, son ikisini de almış. Ee, şuna bir bakmak istiyorum. Evet, sizin de şeyinizde tabi. Buna, buna yani ilk beşi devirememişler. Ha, adamlar ezik olmalı galiba. Bunlardan devirmiştir ya. Ha, şunu şunu olsun. Evet arkadaşlar, bu yanında burada sona verelim artık. Son kez toplayalım. Ee, öbür video yarına gelir inşallah. Kendinize iyi bakın.